Diyarbakır'da kaybolduktan sonra cansız bedenine ulaşılan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın boğularak öldürüldüğü tespit edilmişti. Soruşturma kapsamında tutuklu sayısı ise on ikiye yükseldi. Cinayeti kimin işlediği henüz ortaya çıkmamışken olası iddialara yenisi eklendi.
Diyor, rica ediyorum, yalvarıyorum kızımı bulun.
Ağabey Enes Güran'ın Narin öldürülmeden bir gün önce çalıştığı Malatya'dan Diyarbakır'a gelmesi şüpheleri arttırdı. Narin Güran soruşturmasında katil ya da katiller için çember daralıyor. Cinayetin üzerindeki sır perdesi aralanmak üzere. Soruşturma çok yönlü olarak devam ediyor.
Devlet elinden gelenin fazlasının bile yapmış. Temennim kızımın sağ olmasıydı. Ölü bulunması bile şu an kızımın bir mezarı bile olması. Bu da devletin bir çabasıydı illaki tabii ki. Allah'ın izniyle kim olursa olsun devlet çıkaracak.
Soruşturma kapsamında son olarak gözaltına alınan yenge Hediye Güran, kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklandı. Soruşturma kapsamında tutuklu sayısı on ikiye yükseldi. Hediye Güran ifadesinde kendisine yöneltilen Salim Güran ile aranızda herhangi bir ilişki var mı ve Salim'le telefonda hiç konuştunuz mu sorusu üzerine kesinlikle böyle bir şey yoktur dedi. Narin'in kaybolmasından sonra cep telefonunuzu değiştirdiniz mi? Değiştirdiyseniz neden böyle bir ihtiyaç duydunuz? Sorusu üzerine Güran, Narin kaybolduktan birkaç gün sonra cep telefonumu değiştirdim. Benim cep telefonum bozuktu ve camı kırıktı. Eşim de bana cep telefonu aldı. Eski cep telefonum da evde bulunmaktaydı. Eski telefonumu beni almaya gelen jandarma görevlilerine rızamla teslim ettim savunmasını yaptı.
Diyarbakır merkezden geliyoruz. Narin'in mezarına gelme sebebimiz de benim de sekiz yaşında bir kızım var. Yani vicdan el vermiyor. Yürek dayanmıyor. O yüzden biz buraya geldik. Ve bu faili meçhul cinayetin aydınlanmasını istiyoruz.
Yani böyle bu acıyı <laughs> hepimiz derinden özledik. Bir de bir ziyaret bir Yasin okuyak. Allah hakkını bırakmaz. Allah hakkını bırakmaz. Kim olsa olsun. Babam da olsa hakkını bırakmaz.
Narin kızımızın bir kabrini ziyarete geldik. Biraz bir bir an olsun, biraz bir evlatlarımız var. Biraz yüreğimiz hafiflesin diye bir mezarını ziyaret edip bir dua etmek istedik. Ya Narin kızımızın ziyareti için burada bulunmaktayız hanımla beraber.
Narin'in öldürülmesine ilişkin İstanbul Adli Tıp Kurumu'ndaki inceleme sürüyor. Alınan örnekler üzerinde yapılan incelemedeki ilk tespitte Narin Güran'ın boğularak öldürüldüğü belirlendi. Ayrıca patoloji birimi tarafından hazırlanan histopatoloji raporuna göre de Narin'in bedenine ait bölümlerin birçok yerinde çürüme ve sıvılaşma meydana geldiği görüldüğü belirtildi. Raporda Narin'in incelenen boyun ön kas gruplarında kanama olduğu yazıyor.
Ha, eşimle geldim, Mardin'den geldik. Narin'in mezarını ziyarete geldik, bir Fatiha okuyalım dedik. Hani bir nebze de olsun en azından toprağını görmek, içimizdeki bu acıyı, yarayı dindirmek olsun. Hani içimizi rahatlatmak istedik bir nebze. Hani insan diyor ya, toprağa dokununca bir nebze de olsa yüreği soğurmuş.
Valla buna söylenecek bir şey yok aslında. Gördüğünüz gibi yani küçücük bir çocuk sekiz yaşında daha. Yani söylenecek bir şey yok. Ben yani şu an duygularımı bile söyleyemiyorum. Kusura bakmayın. Gerçekten çok kötü bir durum. Yani Türkiye'de böyle bir şeyin olması çok kötü bir şey. Yani ben daha ne diyeyim yani bilmiyorum.
Soruşturma sürerken cinayetin kim ya da kimler tarafından işlendiği ve neden öldürüldüğü netleşmedi. Ancak ortaya atılan iddialara yenileri ekleniyor. Tutuklu ağabey Enes Güran'ın Narin öldürülmeden bir gün önce çalıştığı Malatya'dan Diyarbakır'a gelmesi, Enes cinayet için mi çağrıldı sorusunu akıllara getiriyor. Tutuklu abi Enes Güran ifadesinde, abim Baran askere gideceği ve kuzenimin düğünü olduğu için iş yerinden izin almıştım demişti. Güran ifadesinde kardeşinin ölümüyle alakasının olmadığını iddia ederken, Narin'in kaybolduğu saatlerde uyuduğunu da belirtmişti.
Mahallenin yakınından geçen Eğertutmaz Deresi'nde yapılan aramada kayıp çocuk Narin Güran en son görüldüğünde üzerinde bulunan şahsi kıyafetleriyle birlikte dere kenarında çuval içerisinde üzeri taşla gizlenmiş vaziyette sabah saat sıfır sekiz kırk beş sıralarında maalesef ölü olarak bulunmuştur.
Öte yandan Enes'in kolundaki diş izleri ve sırtındaki tırnak izleri, abi Enes'in kardeşini boğarak öldürdüğü iddialarını gündeme getirmişti.
E, tespitler yapıldı. İşte abisinin üzerinde bir inceleme yapıldı. E, adli tıp raporu geldi. E, o izlerin ona ait olmadığına ilişkin bir rapor, e, kime ait olduğunun tespit edilemediğine ilişkin bir rapor verildi. Sonrasında e, amcasıyla ilgili bir e, tutuklama kararı verildi. Orada e, tabii soruşturma devam ediyor.
Diğer yandan tutuklu olan amca Salim Güran'ın gözaltına alınan oğlu Devran Güran'ın ifadesi de ortaya çıktı. Devran Güran'ın olay günüyle ilgili WhatsApp yazışmalarını ve arama kayıtlarını sildiği tespit edildi. Diğer günlere ait mesajları silmemesi dikkat çekerken bu durumu neden yaptığı konusunda bir açıklama yapmadı. Diyarbakır Jandarma Komutanlığı'nda sorgulanan Devran Güran, Narin'in kaybolduğu saatlerde Mardin'in Derik ilçesine düğün davetiyesi dağıtmak için gittiklerini öne sürdü. Devran Güran'a, babası Salim Güran'ın Narin kaybolduktan iki ya da üç gün sonra kendisine ve amcalarına siz karışmayın, ben bu işi hallederim diye telkinde bulunup bulunmadığı soruldu. Devran Güran bu soruya babamın böyle bir söylemi olmamıştır diye cevap verdi. Narin cinayeti soruşturmasında gözaltına alınan yirmi üç kişiden biri olan ve on bir Eylül'de serbest bırakılan İmam Reka hakkında özellikle sosyal medyada telefonunda uygunsuz görüntüler olduğu iddia edildi. Bu iddialar üzerine Reka hakkında idari soruşturma başlatıldı. Narin Güran cinayeti yirmi sekiz gündür esrarını koruyor. Narin'in kaybolduğu saatle Nevzat Bahtiyar'ın dere kenarında aracının park halindeyken görülmesi arasındaki bilinmeyen on sekiz dakikada çözüldü. Narin'in cesedini amcası Salim Güran'dan alarak dereye gömdüğünü itiraf eden Nevzat Bahtiyar, cesedi aldıktan sonra derenin kuzeybatı istikametindeki bir dakika mesafedeki villa inşaatlarında on sekiz dakika kaldığı belirtildi.
Yapraklarla kapama yapıyorlar. Tabii Narin ne zaman buraya konuldu?
Öte yandan Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturma kapsamında tutuklanan Nevzat Bahtiyar'ın evinde arama gerçekleştirildi. Soruşturma kapsamında on Eylül'de tutuklanan Nevzat Bahtiyar'ın Tavşantepe mahallesindeki evinde Jandarma Suç Araştırma Timi, JASAT ekiplerince arama yapıldı.
Şey mi işaret edildi evden, bunu henüz bilmiyoruz ifadeler neticesinde, ancak şu anda JASAT ekiplerinin bu noktada olduğunu.
Ekipler arama çalışmalarının ardından evden ayrıldı.
Az önce Nevzat Bahtiyar'ın evinde aramalar yapıldı. Yarım saat sürdü. Evet, şu anda jandarma ekipleri JASAT buradan.
Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan Nevzat Bahtiyar jandarmadaki ifadesinde, amca Salim Güran'ın kendisinden küçük çocuğun cansız bedenini iki yüz bin lira karşılığında dereye bırakmasını istediğini öne sürmüş ve adliyeye sevk edilmişti. Çıkarıldığı sulh ceza hakimliğindeki ifadesinde amca Salim Güran'ın Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin, yoksa seni ve aileni öldürürüm şeklinde kendisini tehdit ettiğini iddia eden Bahtiyar, çocuğu kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklanmıştı. Öte yandan Sivas'ta açılan bir parka, Diyarbakır'da vahşice öldürülen sekiz yaşındaki Narin'in ismi verildi. Sivas Belediyesi, Diyarbakır'da cinayete kurban giden Narin Güran'ın anısını yaşatmak için Ali Baba Mahallesi'nde yapımı tamamlanan çocuk parkına Narin'in ismini verdi. Narin'in ismini taşıdığı çocuk parkı için açılış programı düzenlendi. Programa vatandaşların yanı sıra bazı il protokol üyeleri katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından konuşan Sivas Belediye Başkanı Adem Uzun, Narin'in gülüşü ve neşesiyle bu dünyayı güzelleştirdiğini ifade etti. Narin kızımıza kıyanlar yaptıkları caniliklerin bedellerini en ağır şekilde ödeyeceklerdir. Kolluk kuvvetlerimize ve Türk adaletine bu konuda güvenimiz tamdır, dedi.
Kolluk kuvvetlerimize ve Türk adaletine bu konuda güveniyoruz ve güvencimiz tam. Narin'in adını, Narin'in anısını yaşatmak, onun yaşama sevincini ve masumiyetini unutmamak bizlerin en önemli görevlerinden biri olduğunu özellikle ifade etmek istiyorum.
Konuşmanın ardından çocukların kurdeleyi kesmesiyle parkın açılışı yapıldı.
Park güzel çocuklar için e, ama ismimiz çok e, özel bir isim oldu. Buruk bir isim oldu herkes için. E, İnşallah bundan sonra böyle şeyler yaşanmaz. Bu da böyle bir vesile olur. Çocuklarımız adına sevindik.